Hedefinden milim sapmadan mücadele eden ülkemiz tüm imkan ve kabiliyetleriyle daha adil bir dünyanın inşası için çalışmaktadır. Çünkü bu mücadele yalnız insanlığın bugünü için değil, çocuklarımız için, yarınımız için de gereklidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha adil bir dünya hedefine atıf yaptı. Türkiye'nin küresel krizlerin çözümü için üstlendiği sorumlulukları hatırlattı.
Ukrayna-Rusya savaşının nihayete ermesi, İsrail'in Gazze'de soykırımının sonlanması, Etiyopya ile Somali arasındaki anlaşmazlığın çözümü için attığımız adımlar Türkiye'nin durduğu yerin sadece birkaç örneğini, nişanesini göstermektedir. Bunların yanında 13 yıl süren Suriye İç Savaşı boyunca ülkemizin üstlendiği kararlı sorumluluk, fedakarlık, Suriyeli kardeşlerimize ev sahipliği yapmak başka bir örneği temsil etmektedir.
İletişim Başkanı Burhanettin Duran, TRT World Citizen Ödülleri programına katıldı. Tabii'nin göç konusunu insanı merkeze alarak anlatan Asylum dizisinden bir alıntıya konuşmasında yer verdi.
Şöyle diyor: bitecek elbet, savaş da bitecek, ömür de. Mesele hangisinin önce biteceği. İşte savaş da bitiyor, ömür de, ama bizi ayakta tutan, bir nebze gönlümüzü ferah kılan dayanağımız ise bu savaşları bitirmek için verilen çabalar, gösterilen emekler ve harcanan ömürlerdir.
Duran, İletişim Başkanlığı'nın adaletsizliklere karşı koyma çabasında olduğunun altını çizdi.
Bizler de İletişim Başkanlığı olarak Türkiye'nin bu onurlu ve erdemli duruşunu anlatan, adaletsizliklere meydan okuyan ve alternatif söylemler, anlatılar üreten bir çabanın içerisindeyiz. Adil bir anlatı zemini ortaya çıkmalı. Bizim hikayemizi de anlatan anlatılar, hikayeler olmalı. İşte bunun için gayret gösteriyoruz, çaba sarf ediyoruz.